Kaçmam lazım buradan, kaçmam lazım. Kovalıyorlar beni, kovalıyorlar. Kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim, bu kim böyle beni kovalıyor ya? Allah'ım yarabbim, üşüyorum ve yağmur da yağmaya başladı. Acilen sığınacak bir yer bulmam lazım. Burası da çok korkunç. Yerde kanlar var. Neyse neyse. Şu kılıcımı çekeyim de kendimi korurum bari. Şöyle gidelim bakalım. Ah, bu işte bir tane tahtalı yer var. Hemen oraya gitmem lazım. Hemen oraya gideceğim şimdi. Hemen şöyle gideyim. Artık orada biraz üşümeden sığınabilirim. Hemen gideyim, hemen gideyim, hemen gideyim. Tamamdır. Burada yağmurdan alttan biraz korunabiliyorum. Allah'ım yarabbim, yağmur başladı ya, şansıma bak. Burada iskeletler falan var. Ne olmuş burada ya böyle? Allah'ım yarabbim, korkmaktan var ya. Altıma edeceğim, az kaldı. Aha, burada bir yer var. Burası neresi böyle? Allah'ım yarabbim, burası neresi? Aa, bir yer buldum, tamamdır tamamdır. Şöyle bir bakayım içeriye. <gasps> Burada örümcekler var. Allah, örümcekler yemesin beni. Tamamdır, burada hayatta kalabilirim ama burada yemek yok, bir şey yok. Ne yapacağım ben burada? Lan bu kapı nasıl açıldı? Allah'ım yarabbim, ne oluyor ya? Cinlendik mi? Allah'ım yarabbim, korkmaya başladım. Arkadaşlar yardım edin bana, buradan kurtulmam lazım. Neyse neyse, bir türlü kurtulacağız buradan. Allah'ım yarabbim, yardım et bana. Şöyle gidelim hemen arkadaşlar. Tamamdır. Yerimizi bulduk. Allah'ım yarabbim, tamamdır. Karşıya nasıl geçeceğim ben? Burada odunlar var. Aa, burada bir sandık var. Sandığın içine bakayım. Aa, anladım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen şu odunlarımızı alalım. Böyle oynatalım arkadaşlar. 1. Böyle 2. Tamam arkadaşlar, şöyle 3. Şunu da atalım. 4. 5. 6. Bekle, 6. 7. Daha sonra 8. 9 ve arkadaşlar 10. Tamamdır. Yolumuzu çektik arkadaşlar. Artık buradan gidebilirim. Hala yağmur yağıyor ama gitmesem mi? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim buradan kurtulmam lazım acilen. Burada çok değişik şeyler oluyor. Acilen benim eve gitmem lazım. Aa, burada giden bir yol var. Acaba takip mi etsem ama ben üşüyorum. Neyse neyse arkadaşlar, bir türlü kurtulacağım buradan. Neyse gidelim bakalım hızlıca şöyle. Allah Allah, bu yol nereye gidiyor ya böyle? Acaba kötü yerlere mi gidiyor arkadaşlar? Umarım kötü yere gitmiyordur. Ben dedemin köyünü bulayım bari arkadaşlar. Dedemin köyünde kalırım. Neyse neyse, bulacağız. Aha, burada kanlar var. Ne alaka kanlar ya? Neyse arkadaşlar, bıçağım var. Kendimi koruyabilecek Allah'tan arkadaşlar bir tane malzemem var. Neyse şu kanları bir takip edeyim. <gasps> Oha, adam öldürmüşler. Kim öldürdü lan? Kimse var mı? Hey. Ha? Bana canavar sesi geldi. Nereden geldi lan canavar sesi? Ha, dal kırılma sesi. Arkadaşlar ne oluyor? Bir yerlerden dal kırılma sesi ya da bir şeyler geliyor. Ne oluyor? Demin sabahtı arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Gece oldu yeniden. Allah'ım yarabbim, dünya Çok kötü şeyler oluyor. Acilen kurtulmam lazım arkadaşlar benim buradan. Lan yağmur da durdu. Ne oluyor lan, ne oluyor lan arkadaşlar, ne oluyor ya? Burada adamlar ölmeye devam etmiş. Bir tane asker öldürmüşler. Bir tane keko öldürmüşler. Her yerde bir şeyler oluyor arkadaşlar. Benim buradan acilen bir türlü arkadaşlar gitmem lazım yani. Bir türlü arkadaşlar buradan pısır hemen gitmemiz lazım. Umarım arkadaşlar yolumu bulabilirim ya. Umarım. Lan Alex geldi. Alex.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Ne oluyor? Gel lan buraya, kaçıp öldüreceğim seni. Gel buraya. Arkadaşlar kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakalayacağım seni, yakalayacağım seni. Kaçma, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buldum lan seni. Gel lan buraya. Geberme lan. Gel lan buraya. Kaçma lan. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Geber lan, geber lan. Allah'ım yarabbim, kaçıyor arkadaşlar. Kaçmasına izin vermeyeceğim arkadaşlar. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
<laughs> Buradan uzak dur dedim sana. Benimle yanımda yaklaşma.
Ne oldu lan, gitti bu. Ne oluyor arkadaşlar? Kayboldu Alex. Aa, neyse dur. Allah'ım yarabbim.
Gel buraya, öldüreceğiz seni.
Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Geberin lan. Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Saldırmayın bana, saldırmayın bana. Bir dakika arkadaşlar. Geberteceğim bunları, bir dakika. Siz de geberin lan, geberin lan, geberin lan. Hepinizi öldüreceğim lan. Sen de geber. Yüzlere bakın arkadaşlar. Alex'in yaratıklarına benziyor. Siyah yaratıklar. Bunlar arkadaşlar herhalde Alex tarafından arkadaşlar şey olmuş. Ne deniyor ona? Böyle büyülenmiş galiba. Bir şeyler olmuş bunlara. Hemen gidelim arkadaşlar, şunları öldürelim de. Galiba dedemin köyüne geldik. Aynen, dedemin köyünü basmışlar. Umarım dedeme kötü bir şey olmamıştır arkadaşlar. Şöyle hemen öldürelim şunları. Sen de geber lan. Sen de geber. Sen de geber.
Lan oğlum gel buraya.
Allah arkadaşlar, yemin ederim öldürecek bunlar beni. Çok fazlalar. Neyse, öldüreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen de gel lan buraya. Sen de gel. Oğlumu bulmam lazım bir de arkadaşlar. Ben bugün dedeme bırakmıştım oğlumu. Neyse neyse. Umarım evde bir yerde saklanıyordur arkadaşlar o. Onun yanına gidip arkadaşlar onu kurtarmam lazım. Şöyle hızlıca geberin lan size, geberin. Sizi kim gönderdi lan buraya? Gelin buraya.
Lan oğlum gel buraya.
Allah, bu ne lan böyle, bu ne lan böyle. Of arkadaşlar tamamdır. Yoruldum, yemin ederim yoruldum. Allah arkadaşlar, vallahi elimdeki bıçak da kırılacak. Neyse dur bakalım. Dayanabildiği kadar arkadaşlar dayanacağız. Sen de geber lan. Sen de geber. Bu bulmaca mıdır nedir? Onu da bulacağım birazdan arkadaşlar. Bunu öldürürsem iyi olacak ama. Gel buraya lan, gel buraya. Hemen arkadaşlar hepsini öldüreceğim şimdi. Sen de gel buraya, sen de gel buraya. Geber lan, geber lan. Allah'ım yarabbim, niye bu kadar güçlüler bunlar ya? Kaç canlısınız lan oğlum siz? Geber lan sana, sen de geber. Dur arkadaşlar şundan yiyelim, hızlı alalım. Tamamdır, hızımızı da aldık. Sen geber lan, geber lan sen. Kuvvet veren bir şey olsaydı hepinizi öldürmüşüm sizlere zaten. Tamamdır arkadaşlar, çok az kaldı, çok az kaldı. Dedemin evine gideceğim direkt arkadaşlar buradan. Umarım dedemin evinde kötü bir şey yoktur. Böyle sen de geber. Hatta bunlara bulaşmadan dedemin evine doğru gidebilirim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Allah, vurma lan bana. Geber. Aha, hepsi buraya geldi. Hemen gidelim arkadaşlar. Oğlum belki oradadır. Oğlum bana silah verebilir. Dedemin silahı vardı, pompalısı vardı arkadaşlar. Dedemin pompalısıyla bunların işini bitirebilirim. Neyse. Şöyle hızlıca gideyim arkadaşlar. Çok fazlalar Oha kaç kişisiniz siz böyle? Allah'ım yarabbim. Bütün köyü ele geçirmişler arkadaşlar. Göreceksin lan sen ya. Alex öldüreceğim seni. Bir anda karşıma çıktın ve bir anda da kayboldun. Senin işini bitireceğim ama. Bekle lan sen. Şöyle arkadaşlar. Allah. Kaç lan kaç. Tamamdır arkadaşlar, çok yaklaştım. Gidiyorum hemen yanına. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Vallahi kavuştum.
Babacım kurtar bizi.
Ah oğlum geldim geldim geldim. Oğlum senin ne işin var burada?
Baba ben dedemi gönderdim buradan, tamam mı? Dedemi bizim köye gönderdim.
Tamam oğlum. Biraz daha mermi ver oğlum. Bu mermiler yetmez bize. Ver ver ver. Tamamdır oğlum. Bekle şimdi bunların işini bitireceğim ben. Gelin lan buraya artık. Sen de beni takip et oğlum. Al bakalım şu bıçağı. Sen de saldır. Hadi bakalım oğlum.
Tamam babacım, öldürelim onları. Bunların işini bitirelim.
Tamam oğlum bitireceğiz bitireceğiz. Gelin lan buraya. Kimsiniz oğlum? Kafanıza sıkacağım lan sizin. Sen de geber lan. Tamam arkadaşlar. Öldürüyoruz yavaş yavaş. Sen de geber. Geber lan. Tamam arkadaşlar bu da öldü. Sen geber lan. Geber lan. Al lan sana. Bekle. Mermim bitti oğlum. Bekle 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 bekle. Bekle. Vur oğlum vur. Bıçakla vur vur vur. Vur. Gebertiyoruz oğlum gebertiyoruz. Tamamdır. Sen geber bakalım. Tamam arkadaşlar bunu da öldürdük.
Saldırın!
He saldırın saldırın. Sabah da oldu zaten. Ne yapacaksınız şimdi? Alex mi gelecek ha, ne yapacaksınız? Geber bakalım sen de şöyle arkadaşlar. Bir dakika az kaldı. Geber lan. Aa mermim bitti. Hemen mermimizi dolduralım arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Dol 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 dol. Mermi dol mermi dol. Geber lan sen. Tamam arkadaşlar şunu da öldürdüm mü? Bunu da geberttim. Gel oğlum gel gel devam ediyoruz gel oğlum gel. Dedemin gördüğünüz gibi arkadaşlar pompalısıyla arkadaşlar onların işini bitireceğim. Siz kimsiniz lan bize saldırıyorsunuz? Hepinizin işini bitiririz işte. Tamamdır oğlum. Gel bakalım buraya gel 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 oğlum. Hepsine gitmemize gerek yok. Artık eve gidelim. Bizim evimize yaklaşmasınlar da yeterli onlar. Gelmeyin lan buraya. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Tamam arkadaşlar. Hızlıca gidelim buradan. Oğlum sana yaklaşıyorlar. Girmeyin lan buraya. Tamam arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Lan. Burada ne yazıyor? Allah Allah. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Yorumlarda yazın. İngilizce olanlar varsa yazsınlar.
Babacım ben biliyorum.
Ne biliyorsun oğlum?
Dede bu bir tane dedi böyle kanlı bir tane abla geldi. Bana söyledi ne yazdığını.
Ne yazdı oğlum? Alex gelmiş doğru.
Heh, baba dedi ki ben dedeni öldürmemi istemiyorsan dedi, acilen bu köyden gitmen lazım dedi.
Oğlum ne saçmalıyorsun ya? Öyle bir şey yazmıyordu orada. Neyse gel bakalım. Dedeni nereye gönderdin sen şimdi?
Babacım ben dedemi bizim köye gönderdim. Orada rahat dursun diye.
Tamam oğlum tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Biz de bir uyumamız lazım artık. Hadi oğlum uyuyalım kalkalım daha sonra gideriz buradan artık.
Tamam babacım, hadi uyuyalım.
Gel oğlum gel. Dedemin yatağında uyuyacağız. Hemen gidelim arkadaşlar dedemin yatağında uyuyalım. Hadi bakalım oğlum iyi geceler sana. Ben uyuyorum. Hadi arkadaşlar şöyle yatalım ya.
Babacım uyan babacım babacım.
Ne oluyor lan? Niye vuruyorsun oğlum bana? Tamam uyandım.
Hadi gidiyoruz, hadi eve gidiyoruz ya.
Tamam oğlum eve gidelim hadi ya. Allah'ım yarabbim kurtulduk artık bu beladan arkadaşlar. Yemin ederim var ya bıktım bıktım. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar hızlıca şöyle. Pompalım nerede benim? Pompalım yok. Neyse hemen arkadaşlar gidelim bakalım. Hala duruyor bu yaratıklar, hala duruyor burada. Umarım arkadaşlar önümüze kötü bir yaratık falan çıkmaz ya.
Baba çıkarsan olacak ki sanki.
Oğlum sen görmedin o yaratığı işte, görmedin. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da bir sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.